Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Asıl kanalımız olan Son Durum'da yeni gelişmeleri aktarıyoruz. An itibariyle Libya'da darbeci Hafter'in Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Yunus Bek Yevkurov'la görüştüğü duyuruldu. Haber Libya medyasında yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dörtte paylaşılsa da bu görüşmenin dün yapıldığını hatırlatalım. Fakat haberin detayları da ortaya çıkmış durumda. Pazar günü Libya Ulusal Ordusu Sözde Genel Komutanlığı'ndan Hafter'in Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Yunus Bek Yevkurov'u kabul ettiği duyurulurken burada önemli detaylar var. Özellikle Rusya'nın burada bir donanma üssü kurup kurmayacağı merak konusuydu. Bu konuda Hafter tarafından da açıklamalar geldi. Öncelikle görüşmeye ilişkin hiçbir görüntü paylaşılmazken tek bir fotoğraf paylaşılıyor. Burada Hafter, Yunus Bek Yevkurov başkanlığındaki Rus heyetini Bingazi'de Genel Komuta Karargahı'nda ağırlarken Yevkurov'un son ziyareti geçen yılın Aralık ayı başında yaşanmıştı. Her iki tarafta Rusya ile Libya arasında karşılıklı işbirliğinin yollarını araştırırken L N A'dan yani Hafter ordusu sözde Libya Ulusal Ordusu'ndan üst düzey bir kaynak ülkenin doğusunda askeri üs kurulması konusunda Rusya ile herhangi bir anlaşmaya varılma niyetini yalanlamış durumda. Askeri kaynak Suudi Arabistan medyası Şarkul Avsat'a konuşuyor. Libya ordusu ulusal egemenliğin korunmasında çok önemli bir rol oynuyor açıklamasını yaparken böyle bir düzenlemeye ihtiyacımız yok açıklamasını yapıyor. Ayrıca yetkili Rusya ile yapılan işbirliği anlaşmasının askeri üs kurulmasına ilişkin hükümler içermediğini de vurgularken Batı Libya'da yani ülkemizin desteklediği tarafa yönelik şunu söylüyor. Batı Libya'da yabancı askeri güçlerin varlığından başka yöne çekmek için yanıltıcı bilgileri ortaya atıyorlar. Mitiga'da ve Elvatiya hava üssünde Türk ve Amerikan askeri personelinin varlığına dikkat çekiyoruz. Batı Libya'da Misrata hava üssünde İtalyan ve İngiliz askeri kuvvetleri var. Sözde L N A Başkomutanı Hafter geçtiğimiz günlerde aynı zamanda Amerika'nın Afrika Komutanlığı, kısacası Afrikan Başkanı General Stephen Townsend'le görüşmüş. Ardından Amerika'nın mevcut Libya özel temsilcisi Richard Norland'la da bir araya gelmişti. Bloomberg'e göre Rusya'nın başkanı Vladimir Putin'le Hafter arasında Eylül ayında Moskova'da yapılan toplantının ardından savunma anlaşması imzalanmaya çalışılmış durumda. Hafter'in Trablus'taki Türk ordusunun desteklediği rakip güçlere karşı koruma sağlamak için hava savunma sistemleri satın almak istediği de iddia ediliyor. Geçen günlerde yeni bir Pantsir'in Libya'ya teslim edildiğini de hatırlatalım. Buna karşılık anlaşma hava kuvvetleri ve özel kuvvet personelinin eğitilmesini, Hafter güçlerinin şu anda işgal ettiği bazı hava üslerinin Rus birliklerini barındıracak şekilde iyileştirmesini içerirken, ayrıca raporda Rus savaş gemilerinin Libya'daki bir limana büyük olasılıkla Tobruk'a kalıcı yanaşma hakkı kazanma olasılığından da bahsediyor. Yani Tobruk'ta muhtemelen yeni bir Rus üssü olacak. Burası Akdeniz'in karşısında Yunanistan ve İtalya'dan birkaç yüz kilometre uzakta bulunuyor şeklinde Libya medyasında bu kritik gelişmeyi aktarmak istedik. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Libya'da darbeci Hafter'in Bingazi'de Birleşmiş Milletler Elçisi Abdullah Batili'yi kabul ettiği belirtiliyor. İkili arasında görüşmeler gerçekleşirken herhangi bir detay paylaşılmamış durumda.
Yine önemli gelişmeler var. Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu Kırgızistan'ı ziyaret etti demiştik. Kendisi Kırgızistan'da Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'la görüşme gerçekleştiriyor.
Өз убагында жана ыкчам түрдө биргелешип чечкенге биз дайым даярбыз.
Касым Жомарт Кемелұлы.
Yine Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro Petersburg'u ziyaret etme planını açıklamış durumda. Yakın zamanda Rusya'yı ziyaret etmek istiyorum açıklamasını yaparken Petersburg çok güzel bir şehir açıklamasını yapıyor. Yine Rusya Federasyonu Savunma Bakanı Sergey Shoigu, popüler mühimmatın üretimini arttırmaya devam etmeliyiz açıklamasını yaptı. Sergey Shoigu askeri üretimin mevcut hızını azaltmanın kabul edilemez olduğunu vurgularken daha fazla silah üretmeliyiz, bunlara ihtiyacımız var açıklamasını yapıyor. Rusya'nın teknolojik güvenliğinin sağlanması için bir konferans düzenlenirken Rusya Federasyonu Savunma Bakanı Sergey Shoigu da Genel Komutanlık'la beraber bu toplantıya katılım sağladı. Yine Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Ukrayna'da Genelkurmay Başkanı Zaluzhny'nin istifası yalanlanırken Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Zala İ Ha'sını kullanarak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne ait üç tankı keşfettiğini ve bunları Lancet'la imha ettiğini duyururken Lancet İ Ha'ya yönelik yeni bir görüntü paylaşılıyor. Yine geçen günlerde Putin'le Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'nun bir araya geldiğini söylemiştik. Dün ikinci gününde bu ziyaret devam etmişti. Putin, Birlik Devleti Devlet Konseyi'nde kendisi Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko ile görüşürken işbirliği mesajı vermiş durumda. Putin, Rusya ve Belarus arasındaki dayanışmayı övgüde bulunurken Birlik Devleti'nin koordineli dış politika adımları uluslararası ilişkilerde daha yakın Rusya-Belarus koordinasyonunun gelişmesini teşvik ediyor açıklamasını yapıyor.
Уважаемые коллеги, уважаемый Александр Григорьевич, позвольте мне прочитать последнюю строчку в сценарии нашего сегодняшнего рабочего совещания Высшего Государственного Совета Союзного Государства на рабочий обед, что я с удовольствием и делаю. Вам спасибо большое.
Yine Macaristan, Ukrayna'dan Rus petrol geçişine devam etmesini talep etti. Bu açıklamalar Macaristan Dışişleri Bakanı Peter Szijjártó tarafından yapılıyor. Macar şirketin Ukrayna'nın ulusal savaş sponsorları listesine dahil edilmesini kabul edilemeyeceğini de bir kez daha Macar Dışişleri Bakanı vurgulamış durumda. Diğer gelişmeleri aktaralım. Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'un iki bin yirmi dört yılı içerisinde Kazakistan'a resmi ziyarette bulunacağı duyuruldu. Ziyaretin tarihi açıklanmazken bu yıl bu ziyaretin yapılacağı kesinleşmiş durumda. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Tabii ki de dünyada savaşlar devam ederken bir taraftan da tatbikatlar hızlanmış durumda. İspanya ordusu tarafından yeni bir tatbikata başlanacağı yönelik İspanya donanması Armada'nın hesabından kısa bir video paylaşılıyor. Herhangi bir detay açıklanmazken Taco mayın avcısı gemiyi görmekteyiz.
Diğer gelişmeyi aktaralım. İran'dan tuhaf açıklamalar gelmeye devam ediyor. İran'da Devrim Muhafızları Ordusu Deniz Kuvvetleri Komutanı konuşuyor. Eğer bu rejim sözde İslam Cumhuriyeti'nin başına bir şey gelirse İslam dini iki yüz yıl geriye gider şeklinde İran boş boş konuşurken kendi halkını uyutmaya devam ediyor. Bu ilginç açıklamaları da aktarmak istedik. İran'dan zaten bilindiği gibi hep ilginç bir açıklama geliyor. Yine Yunanistan Ukrayna'ya hangi hava savunma sistemi ve diğer ekipmanı verebilir şeklinde bilindiği gibi bir anlaşma sağlanmıştı. Dolayısıyla bunlara yönelik bir infografik paylaşılmış. Yunanistan Rusya ile işbirliği süreci boyunca daha öncesinde yetmişten fazla sistemi satın almıştı. sekiz adet S üç yüz, Tor M bir hava savunma füze sisteminden yirmi beş adet, Oka hava savunma füze sisteminden otuz sekiz veya otuz dokuz adet ve Z U yirmi üç anti uçak sistemleri gibi çeşitli sistemlerin Yunanistan tarafından Ukrayna'ya sevk edileceği duyuruldu. Aylardır bu konu gündeme geliyordu, sonunda kesinleşmiş oldu. Yine Ukrayna-Rusya savaşı bağlamında yeni bir görüntüyü aktaralım. Düşen veya düşürülen Ukrayna'ya ait R üç yüz altmış Neptün gemi savar füzesinin enkazının Azak Denizi'nden karaya çıkartıldığı yönünde de görüntü paylaşılıyor. Yine Fransa'da gösteriler devam ediyor. Macron protestoculara karşı on beş bin polisi seferber ettiğini duyurdu. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe Roma'daki İtalya-Afrika Zirvesi oturum arasında İtalya Başbakanı Giorgia Meloni ile görüşme gerçekleştirmiş durumda. Bu haberde Libya medyasında en sık konuşulan konulardan bir tanesi. Bu arada Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'den yeni bir itiraf geldi. Eski Dışişleri Bakanı Necla Menguş'un İsrail mevkidaşıyla görüşmesi hazırlıksızdı şeklinde yirmi sekiz Ocak'ta bu haber paylaşılmış durumda. Abdülhamit Dibeybe görevden alınan Dışişleri Bakanı Necla Menguş'la eski İsrail Dışişleri Bakanı Cohen arasında İtalya'da yapılan ve Libya'da ülke çapında krize neden olan görüşme hakkında daha fazla ayrıntı açıklarken El Cezire'nin haberine göre Dibeybe Libya'nın kuruluşundan bu yana İsrail'e tarihsel olarak hiçbir ilişkisinin olmadığını, dolayısıyla Necla Menguş'un hamlesini kabul edilemez olduğunu ifade ederken Menguş ilişkileri normalleştirmek için toplantı yapmayı kabul etti açıklamasını yapıyor. Dibeybe Libya halkının Menguş'u cezalandırdığını, Filistin meselesinde hassas olduklarını vurgularken Menguş'un İsrail'e yaptığı görüşme sırasında Libya'nın birçok şehrine gösteriler olduğunu hatırlatalım. Olayın üzerinden beş aydan fazla bir süre geçmesine rağmen Soruşturma Komitesi herhangi bir sonuç veya rapor yayınlamadı. Bakanın görevden alınması ve yeniden göreve başlamasına izin verilmesine yönelik resmi bir karar da alınmazken ayrıca Dibeybe tarafından yeni bir Dışişleri Bakanı'nın atanmasına ilişkin ise henüz yeni bir karar alınmadığını da hatırlatalım. Evet değerli izleyiciler, hoşça kalın.